Rapor geldi bu sabah bana. Önce size MASAK raporu nedir onu bir göstereyim. Bakın bu MASAK raporu. Şöyle en başa alayım şunu. 99 sayfa, 100 sayfa diyelim biz buna. Şu birinci sayfası. Savcılık Mali Suçları Araştırma Kurulu'na diyor ki bu Rezan Epözdemir'in parasal hareketlerinde ne var? İşte kime para göndermiş, kimden para gelmiş? Kaynağı belirli olan para ve olmayan para hangisi vesaire falan. Bütün bunları tespit edin diyor. MASAK'ta oturuyor. Savcılığın talebi doğrultusunda şu raporu hazırlıyor ve savcılığa veriyor. Şimdi Rezan Epözdemir rüşvet suçlamasıyla cezaevinde. 12 yıl hapsi isteniyor Rezan Epözdemir'in. Tanıdık bildik bir isim Rezan Epözdemir. Bu işte kamuoyunca çok takip edilen, bilinen davalarda avukatlık yapmış bir isim. Mesela işte bu Münevver Karabulut'un ailesinin avukatlığını yaptı. Oradan biliyoruz. Habertürk televizyonuna çokça çıkan bir isim. Habertürk'le yakın ilişkileri olan bir isim. Kenan Tekdağ'la yakın olduğu söyleniyor. Aynı zamanda Mehmet Akif Ersoy'la da yakın olduğu biliniyor. O meşhur Mehmet Akif Ersoy'un doğum günü fotoğrafı var ya, orada Rezan Epözdemir de var. Hani işte Rezan Epözdemir'e Habertürk'te alan açıldı, televizyonda gösterildi. Bu sayede işte yeni müvekkillere ulaşması sağlandı falan filan gibi değerlendirmeler de var. Şeyiyle, orayla yani Mehmet Akif Ersoy soruşturmasıyla bu bağlamda ilintilendiriliyor. Gizli tanıkların ifadelerinde de geçiyordu ve bazı sorularda sorulmuştu. Mesela Mehmet Akif Ersoy'a Barcelona'da Rezan Epözdemir'le fotoğraf çektirmenin sebebi nedir sorusu yöneltilmişti. Dosyada adı anılan isimlerden bir tanesi. Şimdi bu rapor çok acayip. Rezan Epözdemir hakkındaki bu rapor çok acayip. Rapora göre diyor ki Mali Suçlar Araştırma Kurulu'nun başkanı, baş yöneticileri, işte bu raporu hazırlayan müfettişler, uzmanlar diyorlar ki yani kaynağı belli olmayan acayip acayip paralar var. Çok büyük miktarda paralar var. Nereden geldiği belli değil. Bir biçimde Rezan Epözdemir'in hesabına yatmış. Sadece Rezan Epözdemir de değil, eşi, kendi annesi, babası, kayınvalidesi, kayınbabası, onların hesaplarında da önemli hareketlilikler görülmüş. Onların hesapları da incelemeye tutulmuş. Bütün aile efradı şu ekranda gördüğünüz MASAK raporunun içinde bulunuyor. Onlar da yer alıyorlar. Onların hesaplarındaki döküm de var. Şu raporun şeyi bu, içindekiler bölümü vesaire falan. Sonra işte bir giriş var. Savcılıktan böyle bir yazı geldi. Böyle bir suçlama yöneltildiği anlaşıldı. Bunun üzerine inceleme başlatıldı falan deniyor. Şimdi size önce bu rapordan Şunu göstermek isterim. Rezan Epözdemir'in varlık barışı şuydu, hatırlayın. Hani bu Türkiye uyuşturucu kartellerinin başlarının işte dünyaca aranan suçluların merkezi oldu ya, Zekeriyaköy'deki villalarda operasyonlar yapıldı da Hollandalı bilmem kim, dünyaca ünlü uyuşturucu baronları falan yakalandı ya Türkiye'de. Varlık barışı çıkmıştı bir ara. Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı olduğu dönemde varlık barışı. Parayı getiriyorsunuz, hiç kimse sormuyor. Bu para ne parasıdır? Sen bu parayı nerede kazandın? Kim yatırdı bu parayı sana? Hiç kimse bir şey sormuyor. Parayı getiriyorsunuz, Türkiye'de bankaya yatırıyorsunuz. Böylelikle Türkiye'ye dışarıdan para girmiş oluyor. Ekonomiyi güçlendirmek için yapılan bir şeydi bu. Bu sebeple Türkiye işte suçluların cennetine döndü. Rezan Epözdemir de bir avukat olmasına rağmen bu varlık barışından faydalanmış. Bakın MASAK raporunda diyor ki, tam en alttaki bölümü okuyun. Özetle diye başlayan yer. Varlık barışı kapsamında nakit yatırılan toplam tutarın 5 milyon 650 bin dolar olduğu anlaşılmıştır. Bankada bunların dökümü var. Yukarıda da işte Halkbank'a mesela 7256 sayılı kanun uyarınca yatırılan para falan diye MASAK raporunda var. 5 milyon 650 bin dolar para Rezan Epözdemir tarafından varlık barışı çerçevesinde getirilmiş, bankaya konulmuş ve bundan faydalanmış Rezan Epözdemir. Nasıl bir para bu? Bir avukat bu kadar parayı nasıl kazanabiliyor? Çok enteresan. Yani işte Göktürk'te, İstanbul'da sayısız şeyi var, gayrimenkulü var. Hepsi sıralanıyor MASAK raporunda. Tek tek anlatılmış. Şu pafta şu parsel. Nasıl aldı onları? Gerçekten ilginç. Şimdi rüşvet meselesinden, rüşvet suçlamasıyla tutuklu demiştim. Şimdi şu mesela yine MASAK raporundan. Bakın şu çok ilginç bir liste. Burada hakimler var. Hakimler ve savcılar var. Rezan Epözdemir'in, yukarıya okuyun, SGK 4C kayıtlarında hakim savcı unvanına sahip kişilerle gerçekleştirdiği para transfer işlemlerinin aşağıdaki tablodaki gibi olduğu anlaşılmıştır. Analiz konusu kişi Rezan Epözdemir. İsimlerini kapattım. Şeylerin, hakimlerin ve savcıların isimlerini, vatandaşlık numarasını falan kapattım. İşlemin yönü para çıkışı, işlem tarihi, işlem tutarı 500 lira mesela. 2017'de 500 liralık bir işlem. 10.000 liralık bir işlem 2019'da. Bunlar düşük görünüyor ama en nihayetinde bir avukattan bir savcıya para gitmiş. Bakın devamı da var. Bu da listenin devamı. Başka hakim ve savcılar da var. Mesela 1450 lira gitmiş 2019'da, 1400 lira gitmiş yine 2019'da. Böyle meblağlar küçük görünüyor. 4000 lira gitmiş 2021'de ama hani bir hakim ve savcıya bir avukattan para gönderilmesi Çok acayip bir şey. Sonra MASAK raporunda bu hakimlerin ve savcıların yaptıkları işler, şu anda neredeler bu adamlar, ne iş yapıyorlar? Onların dökümü var MASAK raporunda. Bakın. Kapattım yine TCKN vatandaşlık numarası bölümünü, ad soyadını kapattım. Bir tanesi Üsküdar Cumhuriyet Başsavcılığında üyeymiş. Yargıtay Başkanlığı Yargıtay üyesi var bir tane. Bir tane Yargıtay üyesi var. Çok acayip. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında hakim var. Emirdağ'da hakim var. İstanbul'da hakim adayı var. Pınarbaşı Cumhuriyet Savcılığında savcı var. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında savcı var. Kayseri Cumhuriyet Savcılığında savcı var. Bunlara, bu isimlere Rezan Epözdemir MASAK raporuna göre para göndermiş. Peki bu paralar neye gitti? Rezan Epözdemir rüşvet raporda ne var? Şimdi bunu somutlaştırmış MASAK. Rüşvet suçunun nasıl işlendiğini somutlaştırmış. Nasıl somutlaştırdığını size anlatayım. Şimdi Cengiz Çallı diye tutuklandı. Bu Rezan Epözdemir'in hakim karşısına çıktığı ilk duruşmada o da tutuklandı. Eski bir Cumhuriyet Savcısı Cengiz Çallı. Bir gizli tanık var. Atalay Demirbaş. Bu aynı zamanda bir katip de var. Gizli tanık. Diyor ki yani geliyordu savcının odasına Rezan Epözdemir. Hatta onun koltuğuna oturuyordu. Makam odasında koltuğuna oturuyordu. Savcının kimlik bilgileriyle sisteme giriyordu. UYAP sistemine giriyordu. Mesela bir dava mı aldı? O davanın şüphelileri mi var? O dava çerçevesinde kim olduklarına, işte ne bileyim lehte ya da aleyhte kullanılacak bir malzemeye mi ihtiyaç var? Savcının bilgisiyle sisteme girip Rezan Epözdemir'in buna ilişkin araştırma yaptığını, savcının odasında araştırma yaptığını söylüyor gizli tanık ya da tanık. Çok ilginç. Bakın. Şimdi bu savcının çocuğuna para göndermiş. Burs adı altında 650 bin lira bir para göndermiş. Onun kaydı var. MASAK raporundan çıkmış. Cengiz Çallı'nın çocuğuna Rezan Epözdemir'den gönderilen bir para var. Şimdi bu rüşvet nasıl alındı? Cengiz Çallı'yla Rezan Epözdemir birlikte nasıl bir işbirliği yaptılar? MASAK raporunda şöyle anlatılıyor. Bu change araç diye bir şey var. Hurda araçların işte numarası değiştiriliyor falan, başka bir araca taşınıyor falan vesaire. İşte bir katakulli durumlar var orada. Ona change araç deniyor. Bir tane adamın change araçlarına, bu Atalay Demirbaş'ın sonra tanık olduğu Atalay Demirbaş, bu adamın change araçlarına tedbir konulmuş. Çekilmiş. Yani 7 emine falan çekilmiş herhalde. O da bu tedbirin kaldırılması için birkaç başvuruda bulunmuş. Adamın kendi arabasını da almışlar. En son onun için başvuruda bulunmuş. Demiş ki ya bari benim arabamın tedbirini kaldırın da arabama bineyim falan demiş. Bu başvurular, tedbir kaldırma başvuruları hep Cengiz Çallı'ya, savcı olduğu dönemde Cengiz Çallı'ya yapılıyor. Bu Atalay Demirbaş tarafından.
Reddedilince bu başvurular gidiyor savcıya, Atalay Demirbaş diyor ki ya sayın savcım diyor, ben diyor bu tedbirin kaldırılması talebinde bulunuyorum. Her seferinde reddediliyor. Ne yapayım ben diyor. Nasıl kaldıracağız biz bu tedbir işini diyor. O da diyor ki bir avukat var diyor, Rezan Epözdemir. Git diyor onun yanına, falanca yerde bürosu var İstanbul'da. Ona git, onunla konuş diyor, o sana yardımcı olur diyor. Savcı doğrudan rüşvet istemiyor, istemeyecek ya. Rezan Epözdemir'e yönlendiriyor. Rezan Epözdemir'e gidiyor. Atalay Demirbaş tanık. Diyor ki Rezan Bey, yani ben sayın savcıya gittim, böyle böyle dedi bana, nasıl yapabiliriz diyor. O da diyor ki işte sen diyor bize 50 bin euro ver diyor. Savcı Bey diyor sana söyleyemiyor ama 50 bin euro istiyor bu iş için diyor. 50 bin euro ver diyor, hallederiz diyor. Adam 50 bin euroyu veriyor ve arabalardaki tedbir kaldırılıyor. Sonra bu Atalay Demirbaş gide gele bunlarla samimi oluyor. Savcıyla ve Rezan Epözdemir'le samimi oluyor. Zaman zaman gidiyor savcıyı ziyaret ediyor. Çay kahve içiyorlar falan. Başka bir arkadaşı da yine o da change araç işini yapıyor. Orada da yine katakulli bir takım durumlar var. Ve makarondan da alınmış. Makaron bu sahte sigara hikayesinden de alınmış anladığım kadarıyla. MASAK raporundan anladığım kadarıyla. Diyor ki ya diyor sen diyor bu adamlarla aran iyi, tanıyorsun bunları diyor. Bir gitsen konuşsan bu bizim işi bir çözebilir miyiz? Nasıl yaparız falan diyor. Atalay Demirbaş da gidiyor diyor ki savcıya, Cengiz Çallı'ya, böyle böyle diyor nasıl halledebiliriz diyor. O da diyor ki işte 150 bin dolar şey olsun versinler, biz bu işi çözeriz. Adam 150 bin doları veriyor. Tahliye kararı çıkarılması için hakkında ve sonra tahliye kararı çıkarılıyor. MASAK raporundan öyle anlaşılıyor. Fatih Terim'e 5,5 milyon lira para göndermiş Rezan Epözdemir. Bu paranın niye gittiğini bilmiyoruz. 5,5 milyon lira Fatih Terim'e para göndermiş. Şimdi bütün bunlar, ha bu arada bu işte 50 bin euro rüşvet, 150 bin dolar rüşvet falan diyorum ya, MASAK raporu diyor ki tarihsel olarak diyor Rezan Epözdemir'in hesaplarında o tarihlerde diyor bir şey var. Kaynağı belirsiz bir nakit akışı var diyor. Döviz yani dolar ya da euro girişi var. Örtüşüyor demek istiyor yani MASAK. Veriler diyor, banka dökümlerindeki veriler bunu doğruluyor diyor. Şimdi rapordan çıkan çok enteresan bir ayrıntı daha var. Hani ya ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? Kim kime operasyon yapıyor? Bu işin aslı astarı nedir? Biz niye çözemiyoruz, niye anlayamıyoruz falan diye konuşuyoruz ya. Bakın.
Serkan Toper'i anlatıyorum size. Beni sürekli takip edenler biliyorlar Serkan Toper'in kim olduğunu. Serkan Toper Milliyetçi Hareket Partili bir avukat. Son yerel seçimde Cumhur İttifakı'nın Beşiktaş Belediye Başkanı adayıydı Serkan Toper. Mehmet Akif Ersoy'a da çok yakın bir isim. Onun samimi bir arkadaşı. O doğum günü fotoğrafında olan isimlerden bir tanesi. Serkan Toper. Fotoğrafını almamışım. Alsaydım gösterirdim size. Şimdi MASAK raporunda Serkan Toper'in ismi var. Bunu size nasıl, ne çerçevede var bu adamın ismi burada, bunu size anlatacağım. Ama önce size Dilek Güngör'ün, Sabah gazetesi yazarı Dilek Güngör'ün bugün yaptığı bir paylaşımı göstermek istiyorum. Twitter'dan yaptı bu paylaşımı Dilek Güngör. Dilek Güngör mesela işte Ela Rümeysa Cebeci'nin Habertürk televizyonunda bulunduğu sırada hani uyuşturucu kullandığını anlatıyor. Bir video gönderiyor. Videoda Cem Yılmaz'a gönderiliyor falan diye hani bir video çıkmıştı ya. Onu sosyal medyada paylaşan kişi Dilek Güngör. Yani bu soruşturmaya ilişkin sıklıkla paylaşım yapan isimlerden biri Sabah grubunda. Zaten bu soruşturmada ne olup bittiğini, uyuşturucu soruşturmasını kastediyorum, hep Sabah gazetesinin haberlerinden okuyoruz. Dilek Güngör 100 sayfalık MASAK raporundan bunu seçmiş. Yani Serkan Toper'le ilgili bölümü seçmiş ve buraya koymuş. Yazdığı şu. Rezan Epözdemir'in MASAK raporu. Falanca plakalı Mercedes-Benz S580 Maybach. Kaç paraysa bu araba artık. Markalı otoyu makam şoförünün üzerine aldırıyor Rezan Epözdemir. Şoförün üzerinde bir gün duruyor, sonra farklı üçüncü kişiye satılıyor. 4 ay sonra kendi adına tescil ettiriyor. Bu alışverişte Serkan Toper'in ne işi var diye sormuş Dilek Güngör. Ben bu 100 sayfalık MASAK raporundan Dilek Güngör'ün sadece bu kısmı alıntılayıp buna ilişkin bir paylaşım yapmasını önemli buldum. Ne bakımdan önemli bulduğumu söyleyeyim. Mesela Şamil Tayyar dedi ki, siyasi bağlantıları olan bu soruşturmada ismi geçen bazı kişiler neden ifadeye çağrılmadı? Acaba dedi, isim vermeden, acaba dedi, siyasi bağlantıları sebebiyle bu isimler korunuyor olabilirler mi? Dedi Şamil Tayyar. İsim vermedi ama Serkan Toper'i işaret ettiği konuşulmuştu. Çünkü işte Serkan Toper'in de uyuşturucu kullandığına, o ortamlarda bulunduğuna ilişkin tanık ifadeleri var dosyada. Gizli tanık ifadeleri var. Buna rağmen Serkan Toper'in ifadeye çağrılmamış olması önemli görüldü. Şamil Tayyar hatta şunu söyledi. Dedi ki eğer dedi bu işaret ettiğim isim çağrılmazsa ben bu soruşturmanın siyasi olduğunu düşünürüm dedi. Hatırlayın. O sebeple Serkan Toper'le ilgili bölümün Dilek Güngör tarafından sadece buraya alınıp konulmasını manidar buldum.
Serkan Toper Milliyetçi Hareket Partisi tarafından korunuyor mu? Korunduğu için mi Serkan Toper bu soruşturmada ifadeye çağrılmadığı sorusu hala masanın üzerinde duruyor. Hala yanıt bulmuş değil. Şimdi raporda bu mesele nasıl anlatılıyor onu biraz size detaylandırmak isterim. Şimdi bu 2024 model bu araba. Mercedes Maybach. Herhalde S580 diyor. Yani kaç paradır bu araba? 23 milyon falan diyorlar. Nasıl araba? İnsan niye 23 milyon liralık arabaya biner? Bu da acayip bir şey yani. Neyse. Şimdi bu arabayı Serkan Toper'den satın alıyor Rezan Epözdemir. MASAK raporundan aktarıyorum. Serkan Toper'den önce Üzeyir Şahin isimli kişi bir günlüğüne bu aracın sahibi oluyor. Bir günlüğüne. Ve araç için 23 milyon 50 bin lira tutarında ödeme yapıyor. Üzeyir Şahin isimli şahsın aracın alındığı dönemde Rezan Epözdemir'in makam şoförü olduğu, taşıtın önceki bedeli de düşünüldüğünde Serkan Toper'le Rezan Epözdemir arasında gerçekleşen taşıt bedeli olarak gönderilen 250 bin lira tutarın taşıtın gerçek bedelini yansıtmadığı, söz konusu devirlerin zamansal silsilesi, devreden kişilerin durumları ve taşıt bedelleri düşünüldüğünde söz konusu devirlerin çok dikkat çekici olduğu ve izaha muhtaç olduğu değerlendirilmektedir diyor. MASAK uzmanları söylüyor bunu. Ortada alengirli bir araba satışı meselesi var. Mercedes Maybach. Maybach'a biniyorlar. Aşağısına binmiyorlar. Evet. MASAK raporundan çıkan ayrıntılar bunlar. Şimdi yani şu bölüm işte. Bu MASAK raporundaki Serkan Toper'le ilgili bölüm bu. Az önce anlattığım bölüm. Ayrıca bir ayrıntı daha vardı. O da yani işte hani ailesiyle birlikte, bütün aile efradıyla birlikte hepsinin diyor hesaplarında MASAK, yani kaynağı belirsiz para akışı görülmektedir. Yüklü miktarda para akışları, para trafiği görülmektedir. Bu hayatın olağan akışına uygun değildir falan deniyor. Şimdi bu rapor başlı başına Rezan Epözdemir hakkında açılan soruşturma, yürüyen dava hatta, onun içerisinde bir anlam var. Yani rüşvet suçlaması bağlamında bir anlam var bu rapor. Ama onun dışında yani bu Mehmet Akif Ersoy soruşturması, peşinden bu soruşturma kimlere uzanacak sorusu, siyasi bağlantıları sebebiyle korunan birileri mi var sorusu vesaire. Bütün bu çerçevede kim kime operasyon çekiyor, niye çekiyor falan. Bütün bu çerçevede de aslında bu rapor bir yere oturuyor. Bu çerçevede de bu raporun bir anlamı var.